Hadi bakalım. Bu arada video, video başlamadan önce like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman başlayalım. Wow! Ya kanka yapma şunu, bak ağzın öyle kalacak. Wow! Gol! Gol gol gol! Bir dakikada gol attın. Lan bir dakika bile ol. El var, el var, el var, el var, el var, el var. Gol mü silerim, el yaptım. Penaltı kullandım hiç. Şu topu bir alayım. Yani alayım şu topu. Evet, topu aldım, penaltı kullanacağım. Şöyle koyalım. Tamam. Şut! Şut! Son anda! Melon gol izin vermedi. Gol! Kendi kalesine. <laughs> Bir bir. İki bir oldu kendi kalesine. Melon. Şimdi Pumpkin'den sekti top. Melon. Melon birbirlerine girdiler. Pumpkin nefis bir şut. Top dışarı gitti. Hop. Şut gol. Gol. iki iki. Şut. Şimdi müthiş hamle. Şut. Gol. Üç iki. Şut çekti. Gol. Şut. Son anda. Müthiş hamle. Şut. Direkt top. Top dışarı çıktı. Out. Out kararı var. Top dışarı çıktı. Zaten out kararı var çünkü top. Neyse. üç iki değil mi? Evet evet. Allah. Ablacım bir düştüm ya, bana birazcık iyileş, iyileş. Şunu ver. Ayağıma tiken battı. Tiken battı ayağıma. Çikolata getirdin mi? Ben getirmedim çikolata da ayrıca. Şut gol. Ya gol. Ya beş beş iki. Nefis bir şut ve gol. Şut şimdi, şut olmadı. Şimdi nefis bir şut geldi ve gol. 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 Bir şut şanslı. beş beş. Şimdi olmadı. Rövaşata gol. Gol.
altı beş. Müthiş hamle. Melon. Melon ve gol. yedi beş. Pumpkin. Melon. Pumpkin. Melon. Ve gol. altı yedi. Melon gökkuşağı. Melon gökkuşağı vuruşu. Pumpkin'de kaldı top. Yardım ekipleri geldi. Az önce faul vardı. Şimdi şut olmadı. Şut gol. Kendi kalesine. sekiz altı gol. sekseninci dakika gol oldu. Dedi. Şimdi Melon oraya döndü. Melon. Melon. Kendi yine. Şimdi Melon, Melon, Melon. Rola şuta Melon. Göbek vuruşu ve gol. Direkt. Sen döndü. Gol değil. Ama Pumpkin yerde. Pumpkin yerde artık nasıl okunuyorsa. Pumpkin ayağa kalktı. Melon. Melon ters vuruş gol. Melon gökkuşağı yapmaya geldi. Melon. Melon. Melon gökkuşağı ve gol. Ve gol. Ve gol. Üç gol aynı anda. Şut çekti Melon. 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 Melon gol. Melon. Melon'dan olağanüstü bir gol. Melon. Pumpkin iki kere gol girdi. Melon, Melon, Melon sahnede. Melon, Melon gole şuta. Pumpkin'de kaldı top. Pumpkin. Pumpkin göbeğiyle topu kurtardı. Şimdi Melon. Melon rövaşata çekecek. Melon. Melon rövaşata gol. Gol. Ve bir videoda bu kadardı. Bay bay. Melon son bir gol atsın. Melon. Melon dışarı. Neyse bay bay. Allah. Hoşça kalın.